Çok yeniliyiz. Yeni bir kanalımız var. HatTrick adında. Ee, kanalımızda e, ben Sercan Sapanatan, eski Doğan Haber Ajansı muhabiriyim. Ee, daha önce milli takımlarda e, muhabirlik yaptım. Ayrıca e, Beşiktaş'ı takip ediyordum. Erkan kardeşim var, Erkan Tiryaki. O da Anadolu Ajansı muhabiri. Kendisi Fenerbahçe yakınlığıyla biliniyor. Bir de kanalımızın diğer muhabir arkadaşımız ise Emrah Oktay. O şu an aramızda yok. O da Galatasaray yakınlığıyla biliniyor, Anadolu Ajansı muhabiri. Kendisi şu an yıllık izinde olduğu için memleketi Malatya'da. Ee, biz bugün Erkan'la Beşiktaş Fenerbahçe, Fenerbahçe Beşiktaş derbisini konuşacağız. Onun öncesi tabii ki futbolumuzun ilahı diye diyebileceğimiz gerçekten Türk, dünya futbolunun en büyük yıldızlarından biri, bana göre en büyüğü hatta Diego Armando Maradona ile ilgili ve Erkan'dan birkaç söz almak istiyorum. Onun anısıyla başlayalım programımıza ve sonra derbiyi konuşacağız. Evet Erkan.
Ee, herkese merhabalar.
Merhaba.
Ee, bu ilk yayınımız oluyor. Ee, tabii ki heyecanlıyız. Umarım e, büyürüz. Burada e, hem sen Sercan, hem Emrah, hem ben e, on yıldır bu sektörün içindeyiz. E, takip etmediğimiz uluslararası organizasyon, büyük maçlar, derbiler vesaire kalmadı. E, burada zaman zaman anılarımızdan da bahsedeceğiz. Zaman zaman, e, daha doğrusu sık sık konuklar alacağız. Hem Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan muhabir arkadaşlarımız, eski futbolcular olabilir, e, başarılı sporcular olabilir. Onları konuk olarak alacağız. E, böyle bir yola çıktık. E, pandemi sürecinde olduğumuz için böyle ayrı e, ortamlarda bulunuyoruz. E, kendi evimizden bağlanıyoruz. E, ondan dolayı belki birazcık görüntümüz de iyi olmayabilir ama daha sonraki ilerleyen aşamalarda inşallah pandemi bittikten sonra e, bir stüdyo ortamında da e, Emrah, ben, Sercan e, fikirlerimizi, futbolla ilgili fikirlerimizi sizlere aktaracağız. Geri dönüşleriniz bizim için önemli. Kanalımıza da abone olun diyelim. E, sen de söyledin, derbiyi konuşacağız ama e, öncesinde e, dedi, yani çoğu insana göre futbolun bir numarası, futbolun ilahı Maradona'yı kaybettik. Toprağı bol olsun denir herhalde. Toprağı bol olsun. Ee, İkimiz de üç aşağı hemen hemen aynı yaşlardayız.
<laughs>
Ben otuz üç yaşındayım.
Aynen.
doksan yedi doğumluyum. doksan dört Dünya Kupası'nı hatırlıyorum dersen burada yalan söylemiş olurum. Ya çok iyi hatırlıyorum onun maçlarını, işte son attığı Dünya Kupası golünü. Yunanistan atmıştı herhalde son Dünya Kupası golünü. Daha sonra işte doping olayı falan çıkmıştı Amerika'da.
Evet.
Hatırlıyorum dersem yalan olur. Ee, ben Maradona'yı e, belgesellerden, e, büyüklerimizin bize anlattıklarından, tabii ki teknoloji geliştiği için Pele'yi göremiyoruz ama Maradona'nın bütün videolarını, işte İngiltere'ye attığı golü, Tanrı'nın eli vesaire her şeyi biliyoruz. Çok özel bir isimdi. E, futbolculuk yaşantısına şahitlik etmek isterdim. Onun üzerine yani ben şu kıyası yapıyorum. Tabii ki futbol çok değişti otuz yıl öncesine kadar ama seksen dokuzda mı gitti Napoli'ye? Yani doksanlar olmamışlar herhalde. doksan dört.
Doks, e, evet seksen dokuzda gitmiş olması lazım. doksan dörde kadar falan Napoli'de oynadı. Şimdi o e, doping skandalına kadar oynadı.
Napoli'de oynadı. Şimdi Napo-, e, Napoli'ye yani Napoli'ye gitmesini şöyle değerlendirebilirsiniz. Bugün alın Messi'yi, Ronaldo'yu. Messi bugün büyük ihtimalle gelecek sezon Manchester City'ye transfer olacak. İşte kim transfer edebilir Messi'yi? Manchester City, United, Juventus belki. Bunlar transfer edebilir. Veya Ronaldo'yu işte Real Madrid transfer edebiliyor, Juventus transfer edebiliyor. Düşünsenize Messi'nin gidip Getafe'ye veya e, İtalya'da Chievo'ya transfer olduğunu. Maradona öyle bir transfer yaptı ve Napoli'yi tek başına, Avrupa'nın en fakir şehirlerinden birisidir bu arada Napoli. O dönem için bahsedeyim en azından. Napoli'yi lig şampiyonu yapıyor. Avrupa'da kupa kazandırıyor. Yani bambaşka bir seviye. Messi
Şampiyonluklarını biliyorsun. Adam taraftarlar gidiyor mezarlığa, neler kaçırdığınızı biliyor musunuz diyor yani.
tabii yani o muhteşem zaten yani.
Yani yani inanılmaz bir şey çünkü onlar için yani. Oradaki ölüleri bile kutluyorlar şampiyonluğu yani. Oradaki ödül.
Ben niye gelmiş geçmiş en iyisi diyorum. Dediğim gibi futbol çok değişti ama Messi bugün Getafe'yi La Liga'da ilk dörde bile sokamaz. Tek başına.
Evet. Doğru, ben kesinlikle öyle.
Ronaldo gidip Chievo'yu ilk dörde bile sokamaz.
Yapamazlar.
Yapamaz.
Yapamazlar.
Veya işte Hagi gelseydi doksan altıda Türkiye'ye, George Hagi gelip Kocaeli Spor'u şampiyon yapamazdı. Veya Alex Manisa Spor'u şampiyon yapamaz. Ama bu adam Maradona Napoli'yi şampiyon yaptı. Arjantin'le Dünya Kupası.
Hatırlıyor musun Erkan? Bir dönem C T Jetpa'nın bir projesi vardı.
Evet.
Alpay, Oktay, Sergen. Hani büyük futbolcular ve hiçbir başarı sağlayamadılar biliyorsun yani.
Olmaz. Olmaz. Onu İstanbulspor yapmaya çalıştı bir ara Aykut Oğuz.
Olmuyor yani. Olmuyor. Ya İstanbulspor da benzerini yaptı tabii aynen.
Evet.
Aykut Hoca oradaydı, Oğuz Hoca oradaydı, Sergen Yalçın oradaydı. Yine de aynı şekilde yine başarılı olamadılar yani.
Bunları konuşup yani çok büyük futbolcu. Sana son sözü bırakacağım Maradona ile ilgili ama ben şunu da e, Maradona vefat ettikten sonra bugün Twitter'da e, bir şey gördüm. Yani on numara herkese verilmemeli abi. Yani Fenerbahçe'ye Alex'ten sonra on numara tabii ki verilmeli ama kendini kanıtlayan adamlara verilmeli.
Evet.
Mesela Samatta çok beğendiğim bir oyuncu geldi hemen on numara olmaz. İşte Beşiktaş'ta Sergen'den sonra on numaraya iz bırakacak ben adam göremedim.
Hmm.
Veya Galatasaray'da
Ya bir Talisca yaklaştı. O da zaten kiralık da Talisca'da. Hani yaklaştı gerçekten.
yani belki Talisca biraz daha kalsaydı on numarayı.
Ama o zaten on numara giymiyordu. Hem on numara giymiyordu. doksan dört numarayı giyiyordu.
Evet.
Hem de zaten kiralıktı yani.
Yani on numarayı birkaç sezon özellikle büyük kulüpler için bahsediyorum. İşte Türkiye'de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi veya Avrupa'da City gibi, United gibi, Juventus gibi.
Hı hı. Evet.
Bu tarz kulüpler on numarayı öyle herkese vermemeli. Mesela Messi bıraktıktan sonra Barcelona'da herkes on numarayı giyememeli.
Yarın Kesinlikle öyle. Ben bir de şunu söyleyeyim sana. Mesela derbiye de yavaş yavaş kaymaya başlarsak ee, yani on numara mesela derbide iki takımın on numarası sahada olmayacak.
Evet, Samatta yok. Beşiktaş'ta da
Beşiktaş'ta Oğuzhan yedek.
Oğuz.
Muhtemelen ilk on birde oynamayacak.
on numarayı hak etmiyor.
Yani.
Yani Samatta'nın, ben Oğuzhan'ı da beğeniyorum.
Yani evet, ben bunda, bunu demeye çalıştım zaten.
Samatta da Samatta da iyi futbolcu.
O yüzden bunu söylüyorum. Beşiktaş'ın on numarasından bahsediyorum. Hak etmediğini düşündüğüm bir isim şu an Beşiktaş'ın on numarası.
Neden söylüyorum biliyor musun bunu Sercan?
Hı.
Napoli on numarayı ne zaman emekliye ayırdı?
Şey doksan dörtten sonra emekliye ayırdı yani.
Evet.
Maradona'dan sonra emekliye ayırdı yani.
Maradona'nın üzerine kimse giyemez.
Doğru.
Bence Alex'in üzerine birisi gelip kanıtlar. Hem Mesut Özil gelir alır on numarayı. Şimdi böyle sansasyonel bir transfer yaparsın o on numarayı alır. Ona eyvallah ama
Buradan da subliminal mesaj mı veriyorsun Mesut Özil'e?
belli olmaz seneye nelerin olacağı.
<laughs>
Transfer dönemi gelince bomba haberlerimiz olur. Yani dediğim gibi on numara herkes giyemez. Bak Napoli emekliye ayırdı. Ee, öyle herkesin gelip giyebileceği bir forma değil on numara.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Buradan yine gel, benim için de aynı şekilde Maradona gerçekten dünya futbol tarihinin en büyük yıldızıdır. Ben yani Pele'yi izlemedim. Maradona'yı da çok izlemedik ama tabii biliyoruz, Pele'den daha iyi biliyorum en azından. Yani bana göre ama gördüğüm kadarıyla gelmiş geçmiş bir futbolcudur. Pele'den de büyük görüyorum ben Maradona'yı. Tabii bu tartışılır, herkesin kendi zevkinden kalmış bir şey. Ee, Allah rahmet eylesin. Çok büyük bir yıldızı kaybettik. Dünya görüşleri açısından da çok farklı bir yıldızdı. Hiçbir zaman yıldız egosu olmayan bir insandı. Zaten bunu da görüyoruz ki arkasından milyonlarca insan ağlıyor. Herkes paylaşımlar yaptı.
İngilizler hariç.
İngilizler, evet, İngilizler hala bunun acısını yaşıyor. Hani e, gerçekten onun acısını yaşıyorlar. Onu onu da söyleyeyim yani işte bugün örneğin The Sun, e, Arjantin o meşhur Dünya Kupası finalinde, İngiltere ile olan finalde, seksen altı finalinde eğer var olsaydı biz kupayı alırdık diye açıklama yaptı. Yani başlık koyuyorlar. Böyle bir saçma bir başlık koyuyorlar. Aradan yirmi sene geçmiş yani otuz sene hatta geçmiş.
on bir kişi bitirebilir miydi maçı İngiltere var olsaydı?
Aynen ben de onu okudum mesela Okay Karacan da işte onu yazmış öyle. Yani var olsaydı İngiltere maçı acaba on kişi, on bir kişi bitirebilecek miydik ki dedi. Hani öyle bir sertlikte. Zaten Maradona zaten hayatı boyu sertliklerle mücadele etti bir de. Yani çok muazzam faullere maruz kalmış bir insan. Bunda en yakın bir de Bilbao maçı örneği var. Barcelona Bilbao. Maç sonundaki büyük olayları falan hala hatırlıyoruz yani. Onun videolarını seyrediyoruz hala. Görüyoruz büyük bir kavga. Hani gerçekten çok değişik bir insandı. Tam bir fenomendi. Her açıdan fenomendi. Allah rahmet eylesin. Dünyadan Maradona geçti.
Evet.
Büyük bir yıldız geçti. İnşallah böyle bir yıldızları yeni nesillerde görür. Ben çok geleceğini zannetmiyorum ama inşallah görürler diyorum.
İnşallah. Yani o, bu tarz özel.
Ve topu derbide sana atıyorum. Ve topu derbi.
Evet, derbiye gelelim. Ee, Beş, Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. En azından ben görüşümü söyleyeyim şöyle. İstiyorsan muhtemel on birlerle başlayalım.
Aha.
Son durumdan takımları Fenerbahçe için en sevindirici nokta tabii ki Gökhan Gönül'ün sahada olacak olmasıydı.
Tabii öyle başlayalım. Aynen. Hı hı.
Geçen hafta E, Nazım da milli takımdan sakat dönünce sağ beksiz kalmıştı ama Lemos oynamıştı. Lemos da sırıtmamıştı. Yani ama der, Gençler Birliği karşısında da çok fazla ihtiyaç o bölge için duyulmadı. Çünkü maçı koparan isimler olmuştu.
Olmadı, evet.
Fenerbahçe'de zaten yedek kaleci Harun eksik olmayacak yedek kulübesinde.
Hı hı.
E, Valencia dönemedi hala ülkesinden, Covid testlerinin negatif çıkması bekleniyor. Yine Sinan Gümüş'ün hastalığı var diyelim. E, Tolga Ciğerci ve e, tabii ki Tolga Ciğerci de yok ama Fenerbahçe'de tek eksik diyebileceğimiz, üzücü eksik diyebileceğimiz Fenerbahçeliler açısından Samatta.
Tamam.
E, ben Samatta'yı e, geldi ilk maçta.
Eksikliğini arar mı Fenerbahçe sence?
Şöyle kadro kalitesi o kadar iyi ki iki tane birbirinden farklı santraforu var. Cisse oyun sıkıştığı zaman, e, Cisse'nin özellikleri yetmediği zaman, uzun topa döndüğü zaman veya yan ortalara döndüğü zaman e, Erol Hoca'nın elinde Ademi gibi bir santrafor var. Ama Samatta ben çok beğendiğim bir oyuncu. Yani topsuz alanda çok iyi oynuyor. E, iki gol atabildi.
Hı hı.
Daha sezonun ilk maçında ilk on bir çıktı. İlk maçta iki gol attı. Ondan sonra durgun bir süreç geçirdi ama bence etrafını rahatlatan bir oyuncu. Arar mı demek çok iddialı olur ama şu an Fenerbahçe'nin ideal on birinden eksik olacak kişi Samatta ama onun yerinde oynamayacak kişi geçen yılın en fazla gol atan ikinci oyuncusu. Son iki yılda Türkiye'de en fazla gol atan ilk adam. Yani Cisse oynayacak Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Tek eksik o. Gökhan Gönül bugün takımla çalıştı. Yani Cuma günü çekiyoruz biz bu programı. Bugün takımla çalıştı. Yarın da takımla, cumartesi günü de takımla çalışacaktır. Kalede Altay.
Gökhan zaten derbileri kaçıran bir oyuncu değil kolay kolay. Yani sakat olsa bile iğneyle falan oynayacak bir oyuncu bence yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Oynar da yani.
E, Altay oynayacak Fenerbahçe'de kalede. Savunma dörtlüsü zaten artık oturdu Fenerbahçe'de. Gökhan Caner formayı alacak. Novak'tan bir haftalık dinlenmenin ardından Caner oynayacak. Ortada Tisserand ve Serdar Aziz oynayacak.
Hı hı.
Yani Lemos'u ikisinden birini, özellikle Serdar'ı keserse sürpriz olur benim için.
Hı hı.
Önlerinde Gustavo, e, kanatlarda Perotti ve Pelkas. E, Gustavo'nun yanında Sosa, santrafor arkası Ozan Tufan oynayacak yine Fenerbahçe'de. E, ileri uçta da Papi Cisse oynayacak.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin ilk on biri bu. Beşiktaş'ın da istiyorsan sen muhtemel on birini söyle, onun üzerinden bir karşılaştırma yaparak gidelim.
Evet, şimdi Beşiktaş'la ilgili de bir son dakika bilgisi olarak az önce zaten kulüpte e, Cuma günü açıkladı internet sitesinden. Ve Hasic'in e, derbide korona dolayısıyla sahada olamayacağı söylendi.
Evet, yok.
Geçmiş olsun diyoruz buradan ilk önce Hasic'e.
Evet, bugün e, Fenerbahçe'nin bütün testlerinde negatif çıktı. Bu da yani kafadaki soru işaretlerini kapattı.
Evet.
Acaba hasta oyuncumuz çıkar mı diye. O korku da vardı heyette.
Aynen. Buradan bir de şunu da aklımıza gelmişken Yılmaz Vural'a da geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Covid'den dolayı kendisi yoğun bakımda. Yılmaz Hoca Türk futbolunun gelmiş geçmiş en iyi hocalarından biri. Çok da iyi bir insan. Çok da bizde her, bize her zaman karşı iyi davranan bir insandır. Basın mensuplarında olsa herkesle iletişim çok iyi olan bir insandır. Umarım Bir an önce sahalara geri döner, sağlığıyla geri döner. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Yılmaz hocamıza da.
Yılmaz Hocam'la benim çok ilginç bir anım vardır. Ee, inşallah sağlığına kavuştuğu zaman burada bu ekranlarda anlatırım. Bayağı güldürecek bir anı. İnşallah sağlığı yerinde olur hocam.
<laughs> Onun her anı öyle zaten. Herkesin her anısı öyle onda yani.
Telefonda çok ilginç bir anım vardır Yılmaz Hocam'la. Ee, Allah acil şifasını versin.
Hı hı.
Bir an önce aramıza dönmesini istiyoruz.
Amin. Derbide Beşiktaş'a gelirsek de, şimdi kalede tabii ki Beşiktaş'ta şu an zaten Utku oynayacak. E, defansı sağında Rosario yer e, forma giyecek. Ortadaki Necip, e, Necip de Montero diyorlardı ama Wellington iyileşti.
Hı hı.
Sergen Hoca'nın Wellington'a karşı bir yani başka bir bakış açısı var. Çok beğeniyor kendisini. Her dakikada savunuyor.
Ben de beğeniyorum.
Her dakikada savunuyor. E tabii ki yani Montero'ya göre daha tecrübeli bir isim en azından. Ve muhtemelen defans.
Parantez açayım biri verirken Ersun Yanal'ın ısrarla istediği, geçen sezon ısrarla üzerine vurgu yaparak istediği ilk stoper Wellington'du.
Hı hı. İşte Beşiktaş'a kısmet oldu ama biz yani Beşiktaş taraftarı da bundan çok memnun değil. Çünkü istediğimiz, istedi, evet gerçekten istediği performansı vermiyor Beşiktaş'ın yani.
Kötü oynadı.
Belki alışma dönemi diyeceksin ama bayağı da bir süre oldu aslında. İnşallah derbide iyi oynar ve herkesi yanıltır diyeyim. Ee, Necip Wellington oynayacak ortada. Ee, solda da Rıdvan'ı oynatmasını bekleniyoruz. Genç isim Rıdvan.
Hı hı.
Beşiktaş'ın altyapısından gelmesi ve bunun için muhtemelen çok heyecanlı olacak bu derbi onun için. Ee, orta sahada e, Joseph, önünde Atiba ve onun, onların önünde Fenerbahçe ayrı bir performansı olan Mensah oynayacak. Beşiktaş'ın bence en önemli isimlerinden biri.
Yani maçın yıldızı, eğer Beşiktaş maçı kazanırsa Mensah mutlaka yıldızı olur.
Yani şöyle e, ben az önce öyle bir
Adam Kasımpaşa'da attı, Kayseri'de attı, atmadığı yer kalmadı adamın ya.
onu, onu diyecektim tam. Aynen öyle. Ona baktım. Hem Kasımpaşa'da hem e, Kayseri'de altı maç oynamış Fenerbahçe'ye karşı üç gol iki asist yapmış. Müthiş bir performans.
Hep de maçın yıldızıydı kazandıkları maçlarda.
Aynen. Çok iyi bir performans. Sağ açıkta Beşiktaş'ta Gazel oynayacak. Sol açıkta Larin. İleride de benim maçta çok yine ümit verdiğim, bence bu maçta patlama yapmasını beklediğim Fenerbahçe ve derbi, derbileri de seven Vincent Aboubakar oynayacak. Ben Aboubakar'a çok güveniyorum nedense bilmiyorum derbide.
Kanatlarda kim dedin Sercan?
Gazel ve e, Larin oynayacak. Yani Larin de bu aralar çok iyi gidiyor. Bir performansı çok e, üst düzeyde.
Ama tam bir kanat değil. Yani kanat forvet.
Tam bir kanat değil tabii. Yani misal nasıl Şenol Hoca zamanında Cenk Tosun'u solda kullandığı dönemler olmuştu.
Sol gibi.
Onun gibi bir şey. Yeri geldiğinde çift forvet oluyorlar. Yeri geldiğinde Larin sola kayıyor. O şekilde yapılıyor. Çünkü Gökhan Töre de sakat.
Fenerbahçe karşısında ciddi bir risk değil mi?
Bence değil, şöyle değil. Çünkü oturdu sistem. Hani ilk defa denenecek bir sistem değil. Yani oturdu. E, Larin de genç biri ve mücadele seven bir insan ve Fenerbahçe'nin Gökhan Gönül'ü zorlayacak, zorlayacak bir oyuncu olduğunu düşünüyor. Ama Beşiktaş'ın bence Sergen Hoca'nın en büyük taktiği Caner üzerinden olacak.
Yani tamamıyla aynen Caner üzerinden.
Caner çok yapıyor arkada.
Gazel de hızlı bir oyuncu. E, ayaklarında da çok hakim bir oyuncu. Evet, ben güç daha istediğim güçte olduğunu düşünmüyorum Gazel'in. Daha güçlü olacak yani, daha tam hazır değil belki. Çünkü geçen hiç top yani hiç maça çıkmamış Leicester formasıyla. Ee, ama iyi bir Gazel. Yani Caner'in verdiği açıkları değerlendirebileceğine inanıyorum. Ve orada da ortada da işte o da Aboubakar, Larin ikisi birlikte uzun boylu güçlü santraforlar Fenerbahçe defansı zorlayacak isimler. Yani Sergen Hoca'nın en büyük taktiği bu bence.
Verdiğimiz verdiğimiz muhtemel on birlerde bence de şu anda Fenerbahçe'nin solu Beşiktaş'ın sağı gibi gözüküyor e, maça.
Evet.
Yani kazanırsa iki takımdan biri e, veya daha doğrusu hangi
Beşiktaş'ın solunda da Rıdvan oynayacak hani. Hı hı.
hangi takım plana çıkacaksa o kanattan çıkacak. Çünkü evet Caner Perotti ikilisi inanılmaz bir hücum gücü. Gerçekten sahada seyretmesi çok zevkli ikisini.
Hı hı.
Gençler Birliği maçında da izledim canlı.
Hı hı.
Ee, ikisinin olduğu kanat gerçekten yani e, ya daha doğrusu Novak oynadı.
Defansif açıdan nasıl? Perotti geri dönüyor mu?
Özür dilerim. Özür dilerim. O kanatta Novak oynadı Gençler Birliği maçında ama yani Caner Perotti birlikte oynadığı zaman e, deplasmanda Perotti'nin girip çevirdiği maç hangisiydi?
Hı hı.
Antalyaspor maçıydı mesela. Orada da önlü arkalı oynadılar. Bence Türkiye'nin en iyi hücum kanadı olabilir Caner Perotti. Ama baktığınız zaman Caner'in e, şunu söyleyeyim. Türkiye'deki yirmi bir takımın bütün hepsinin sol beklerini koy. Bir numaraya bir kere Caner Erkin'i yazarsın gözün kapalı oynatmak için.
Tabii ki.
En iyisi olarak.
Tabii ki.
Hücum performansı olarak da öyle ama savunma performansı olarak baktığın zaman en kötü beşe girer Caner Erkin'de. Onun
Yani ben şunu sormak istiyorum sana. Şimdi e, Caner
önde de Perotti oynayacağı için sıkıntı o kanat.
onu soruyorum işte, Caner örneğin Quaresma ile önlü arkalı oynadı. Babel'le de önlü arkalı oynuyor. Beşiktaş döneminden bahsediyorum. Yeri geldiğinde.
Hep oradan gidiyor Beşiktaş.
Ve evet, en çok açığı da hep Quaresma ile birlikte oynadığı dönemlerde veriyordu. Gökhan, hatta Gökhan Gönül Quaresma'nın arkası oynadığı dönemler hani biz tribünden, basın tribününden Gökhan'ın artık git gel git gel yap, hatta şey yani maşallah diyorduk. Yani ciğere bak diyordu. Quaresma hiç geri dönmüyordu. Ya da geri döndüğünde faul yapıyordu Quaresma. Klasik bir Quaresma.
Hı hı.
Tabii ki her zamanki gibi. Ee, yani onu söyledim. Perotti geri dönüşlerde nasıl? Ben tam e, Perotti hiç doksan dakika canlı gözle hiç izlemediğim için soruyorum.
Birincisi Perotti doksan dakikayı çıkartabilecek. Ee, tabii maçın gidişatına göre doksan dakikada oynayabilir. Başka oyuncular sakatlanabilir, o olur bu ama doksan dakika aynı performansla oynayabilecek bir fizik kondisyonda şu anda değil bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Perotti alınırken Emre Belözoğlu'nun şunu söylediğini net bir şekilde biliyorum. Bu adam yirmi beş maç oynasın yeter. Bu, bu adam yirmi beş maç
Derbiler. Zaten öyle, zaten öyle futbolcular derbi futbolcuları bunlar.
yeter. Yani ben de diyorum ki bunu birazcık daha genişletiyorum. Perotti, Perotti gibi elli dakika oynasın Fenerbahçe'ye yeter. Yani Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir adam.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama geriye gelip yardım eder mi?
Tabii.
O fizik gücü var mı? Karşısında e, Abubakar şey oynayacak. Larin'le bek kimde? Beşiktaş'ta.
Rosario yani.
Gazel oynayacak karşısında ve Rosario oynayacak.
Güzel oynayacak.
Aynen. Sağ bekte Rosario, Ro, Rosario da çok hızlı bir oyuncu.
Yani geride gelir mi? Caner'e çok yardım edeceğini söyleyemem.
İyi bir oyuncu yani.
Orada kaymalar olacaktır büyük ihtimalle orta sahada. Caner'in ve Perotti'nin kanadında oluşan boşlukları orta sahada büyük ihtimalle Gustavo'nun oraya kaymasıyla engelleyebilecektir Fenerbahçe. Ama öyle bir hücum gücü var ki Fenerbahçe'nin.
Evet.
En iyi savunma hücum yapmaktır felsefesine bakar, bakacak olursak e, yani o kanatta ben Fenerbahçe'nin yine de ağır basacağını düşünüyorum yani.
Yani Beşiktaş'ın da istediği zaten Fenerbahçe biraz üzerine çekmek olacak. Beşiktaş boşluklardan faydalanacak.
Trabzon maçında yaptığını yapacak herhalde Sergen Hoca.
Evet tabii tabii yani e, boşlukları boşlukları dolduracak diyeyim ben. Öyle düşünüyorum. O boşluklardan faydalanacak. Hızlı oyuncular da var Beşiktaş'ta. Larin hızlı bir oyuncu. E, Mensah hızlı bir oyuncu. Rosier sağa çıktı. Sağ bek olmasına rağmen çok hızlı bir oyuncu.
Fener'in savunması da ağır.
Gazel aynı şekilde hızlı bir oyuncu. Evet, Gazel, Gazel yine hızlı bir oyuncu. E, Aboubakar için şunu diyorum. Birebir de gayet iyi bir oyuncu. E, enteresan yerlerden enteresan şutlar atabilen bir oyuncu ve bunları golle çeviren bir adam.
Hı hı.
Yani hiç beklemediğin anda hiç beklemediğin hareketler yapıp gol atabilen bir oyuncu.
Eski performansında değil ama.
Bizlere açık bir yani göreceğiz. Ben çok da Fenerbahçe favori olarak görmüyorum Fenerbahçe. Öyle söyleyeyim. Görmüyorum yani. Tabii ki bu, tabii ki.
Fenerbahçe'ye Sercan, e, Fenerbahçe'yi favori olarak görmüyorumun alt metnini doldururken dondun.
Hı.
İnternet bile kabul etmedi.
<laughs> Vallahi bilmiyorum hani.
Yani bu sözüne, bu sözüne e, internet bile kabul etmedi. Seni dondurdu Sercan.
Bak Erkan, Erkan ben şöyle söyleyeyim.
Yani Fenerbahçe'yi favori olarak görmüyorum. Fener'i dondurdu yani. <laughs> İzin vermedi sana. Nasıl Fenerbahçe'yi favori görmüyorum?
Ben şöyle söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim sana. Ben Kadıköy stadı mesafem benim on dakika evimin mesafesi stada. Ben yarın derbi günü gideceğim stada tam şöyle bir tur atacağım.
Güzel bir pratik.
Bakacağım. Bakalım ne hissedeceğim.
on beş yıldır ne hissediyorsan o, ben, bana soracak olursan on beş yıldır ne hissediyorsan maç sonu aynı şeyi hissedeceksin.
Bakalım nasıl nasıl ne hissedeceğim onu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Beşiktaş bizleri sever. Ee, niye olmasın diyorum.
Fenerbahçe